Herkese merhaba. Alt liglerde ne olmuşun yeni bölümüyle karşınızdayız. Birinci ligde şampiyonluk yarışı nefes kesiyor. Biz de buna kayıtsız kalamazdık ve yeni bölümle hemen karşınıza çıkmak istedik. Ancak yeni bölüme geçmeden önce bu videonun daha çok alt lig severle buluşması için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bu arada yorumlara da şampiyonluk için favorilerinizi yazarsanız orada hem tartışmış hem de konuşmuş oluruz. Şimdi vakit kaybetmeyelim, videoya geçelim. Öncelikle videoya şöyle bir puan durumunu tekrar bir elden geçirerek bakalım. Çünkü bazı değişiklikler var. Bu değişiklikler neler? Onları bir görelim. Ankaragücü 30 puanla ligin zirvesine kuruldu Balıkesir galibiyetiyle. Onu takibinde Erzurumspor var 28 puanla. Onu da geçtiğimiz haftaların şampiyonlukta böyle puandaş takımlar Ümraniyespor ve Eyüpspor takip ediyor 27 puanla. Bandırmaspor 25 puanda 5. sırada, Samsunspor'da 22 puanla 6. sırada bulunuyor. Bu takımları yine Tuzlaspor, İstanbulspor, Kocaelispor, Gençler Birliği gibi takımlar böyle takibini sürdürüyor. Ancak dediğim gibi artık şampiyonluk yarışı ve playoff yarışı haftalar geçtikçe tansiyonun yükseldiği, ateşin yükseldiği hale büründü. Çünkü geçtiğimiz hafta işte Ümraniyespor, Eyüpspor ve Ankaragücü'nün puanları eşitti. Şimdi Erzurumspor bir maç eksikle ikinci sıraya kendini attı 28 puanla. Onun üstünde de dediğim gibi Ankaragücü aldığı Balıkesir galibiyetiyle 30 puanla şu anda liderliğini devam ettiriyor. Ancak Ankaragücü bir hafta hem bay geçecek hem de dediğim gibi Erzurumspor'un bir maçı eksik. Bunu da belirtmek isterim. Küme düşme hattına baktığımızda ise yine orada da kazanlar kaynıyor. Balıkesirspor 7 puanla son sıraya demir atmış durumda. Altınordu yine 13 puanla onun bir üstündeki sırasını koruyor. 14 puanlı Keçiörengücü, 15 puanlı Denizlispor, 17'şer puanlı Manisa Futbol Kulübü ve Bursaspor'da küme düşme hattının böyle hem işte yamaçlarında hem de küme düşme hattında bulunan takımlar. Şimdi bu özetten sonra gelecek hafta takımlar hangi takımlarla oynayacak ve bunların sonuçları nasıl olabilir ve bu haftaki sonuçlar bu maçları nasıl etki eder, onları konuşacağız ve detaylandıracağız. Şimdi biraz böyle detay detay başlayalım. Bence haftanın karşılaşması diye tabir edebileceğimiz Samsunspor Ankaragücü maçıyla başlayalım. Samsunspor Fuat Çapa ile beraber 2 hafta üst üste kazanmasını bildi. Önce Adanaspor'u, ardından da deplasmanda Altınordu'nu mağlup ederek 6 puanla hemen playoff'un tık yakaladılar. Ne oluyormuş? 2 hafta galip gelince böyle moraller düzelince hemen takım üst sıralara böyle tıkır tıkır çıkabiliyor. Çünkü Zemin kaygan. Yani Ümraniyespor diyorsunuz, bakıyorsunuz Ümraniyespor işte ligin ilk 10 haftasında yenilmemiş, gol yememiş bir takım. Son 3 hafta 3 mağlubiyet, bir anda tepetaklak olabiliyor takımlar. Yani bu ligin içerisinde bu var. O yüzden böyle moral bozmamak lazım. Haftalar geçtikçe takımlar kendilerini toparlayabilir. Tam tersi de yaşanabilir. O yüzden böyle havayı koklayarak nasıl hareket etmesi gerektiğini taraftarlar ve yönetimler veya teknik ekipler bulduğu sürece bu sorunlar bence takımlar tarafından yaşanmayacaktır. Samsunspor tarafında söylediğim gibi mevsim bahar. Yani 2 hafta üst üste galip gelmişsin. Kendi sahanda zirvenin sahibini Ankaragücü'nü konuk edeceksin. Bir adım önde misin? Taraftar ve ev sahibi konumundan bence evet. Bir adım geride misin? İşte kadro uyumu, Fuat Çapa'nın bence hala arayışları var. Mesela kalede Nurullah'ı kullanıyor ve bence bundan verim aldı. İşte ileride Tomane'yi kullanıyor. Orta sahasını çok fazla bozmamaya çalışıyor. Stoper konusunda bazı şanssızlıklar yaşadı. Orada Osman'ı kullanmaya çalışıyor gibi gibi birçok örnek burada verebiliriz. Ama Samsunspor 3 hafta önceki böyle kaos ortamındaki Samsunspor değil. Yani 2 hafta galibiyetini almış, 6 puanını almış, lideri devirip bir üst sıralara kendini atmaya çalışan bir Samsunspor var. Ankaragücü'ne geçelim. Ankaragücü de geçtiğimiz haftalarda böyle tökezledi. 2 hafta mağlup oldu. Son hafta Balıkesirspor karşılaşması onlara ilaç gibi geldi. Murat Uçar'ın da dış ayakla vurduğu o yaptığı plase, attığı gol gerçekten görülmeye değerdi. Eğer maçı izlemeyenler varsa bir izlerlerse o golü özellikle bence onlar da böyle ne gol atmış ya. Murat Uçar bu arada sol bekti. Hem Erzurumspor'da hem de Altınordu'da sol bek, sağ bek oralarda oynayan bir oyuncuydu. Ankaragücü'nde Mustafa Dalcı Hoca onu biraz böyle daha hücumcu, orta sahanın solunda veya iç solda veya iç sağda veya sağ kanatta değerlendirdiği bir oyuncu oldu. Bence gayet doğru bir tercih. Gayet de başarılı performanslar hem asist anlamında hem de skor anlamında sergiliyor. Eren Derdiyok'un iyi bir yükselen performansı vardı. Son haftalarda ondan bence verim alamıyor Ankaragücü. Ankaragücü'nün puan kayıplarının en büyük sebepleri de bence bu. Vurucu, etkileyici, patlayıcı bir santrforları yok. Eren Derdiyok çok durağan, işte pivot santrfor önünde son noktayı iyi koyabilen bir forvet ama Nadir Çiftçi'ye güvendi belki onlar bu konuda. Nadir Çiftçi de istedikleri gibi çıkmadı. Bence devre arasında Ankaragücü'nün yapacağı bir santrfor transferi işleri böyle daha onların lehine çevirebilir. Ankaragücü bu deplasmanda ne yapar? Yani duran toplar çok önemli. Ankaragücü duran toptan gol bulduğu karşılaşmaların hiçbirisini, çoğunu kaybetmedi. Ama Samsunspor buna izin verir mi? Bu tartışabilir. Samsunspor'un zayıf karnı stoperleri, Ankaragücü'nün de güçlü tarafı Eren Derdiyok, Murat Uçar, Aribi gibi hücum oyuncuları aslında biraz da. Bu böyle iki takımın çarpışmasına sebep olacak. Ama bence bu çarpışmadan en az hasarla atlatmak isteyecek bu takımlar bu haftayı. Yani beraberlik böyle biraz beraberlik kokusu Burnuma geliyor gibi. Ama dediğim gibi bu yorumlara siz de görüşlerinizi yazabilirsiniz. Ama yani beraberlikten sonra ne olur diye sorarsanız ben Samsunspor'u böyle biraz daha geride bulunduğu için, bir patlama yapmak istediği için biraz daha önde görüyorum. Bakalım neler olacak, hep beraber göreceğiz. Dediğim gibi yorum kısmına siz de yorumlarınızı lütfen yazın ve tartışalım bu konuyu. Ne olur, nasıl olur görelim. Haftanın bir diğer dikkat çeken karşılaşması ise Kocaelispor ve Erzurumspor arasında oynanacak. Kocaeli'de oynanacak karşılaşma gerçekten iki takım için de inanılmaz önemli. Kocaelispor son iki haftada mağlup olmuştu ve kadro dışı oyuncular oldu birkaç tane ve sonrasında yaşanan Manisa Futbol Kulübü mağlubiyeti 3. mağlubiyeti oldu Mustafa Reşit Akçay'ın ve gerçekten çok sıkıntılı ve sancılı bir dönem geçiriyor Kocaelispor. Hem sakatlıklar var hem cezalar var ve bunların takıma yansıması çok olumsuz. Çünkü sakatlanan futbolcu Dino. Yani senin gol kralı adayın. Adam 9 tane gol atmış. Tık sakatlandı. Mevlüt'ü koyuyorsun. Mevlüt formsuz. Bahattin Köse'yi kadro dışı bıraktın. Yani dediğim gibi çok sorunlarla şu an cebelleşiyor Kocaelispor. Menemenspor'un sol kanat oyuncusu Raşit'i transfer etti söylentileri vardı geçtiğimiz haftalarda. Raşit iyi oyuncu ama dediğim gibi Kocaelispor'un lig bitmeden, yani devre arasına girmeden ne kadar puan toplayabiliyorsa toplaması lazım. Çünkü 9. sırada ve 20 puanları var. O playoff treni kaçarsa bir daha onu yakalayamazsın veya şampiyonluk treni kaçarsa bir daha o trene binemezsin diye düşünüyorum. O yüzden bir an önce Kocaelispor'un düzlüğe çıkması lazım. Nasıl düzlüğe çıkacak? Erzurumspor karşılaşması onlar için bir anahtar. Bildiğiniz gibi ilk haftalarda, yani ligin ilk haftalarına da iyi başlayamamışlardı ve Samsunspor'u 1-0 mağlup etmişti Kocaelispor. O maçtan sonra düzlüğe çıkmışlardı. Ancak karşılarında gerçekten ligin bence en etkileyici takımı var, Erzurumspor. Kendi sahalarında İstanbulspor'u 1-0 geriye düşmelerine rağmen 3-1 mağlup ettiler ve bir anda oldu her şey. Yani İstanbulspor 1-0 öne geçti. Erzurumspor 1-1 yakaladı. Hemen sonra 2-1'e yakaladılar ve sonra skor 3-1 oldu. İlk golü Erzurumspor'un sıfırdan attığı ilk golü, yani Maye çaprazdan vurdu ve müthiş bir gol attı o da. Yani Murat Uçar'ın golüne nazire yapar gibiydi. Haftanın golleri gerçekten bence etkileyiciydi. 3 tane gol buldu Erzurumspor ama ilk golü gerçekten dillere destan olan bir gol. Yani dediğim gibi maçları izlemeyen kardeşlerimiz varsa mutlaka özet görüntüleri bulsun bir yerden seyretsin. Erzurumspor'un ilk golündeki o inceliği, o geçti, tavana vurdu falan müthişti gerçekten. Bir de şöyle bir şey, Erzurumspor'un oturmuş bir kadrosu var. İlk haftalardan bu yana Erzurumspor'un kadrosunu arka arkaya, yani ilk 11'ini arka arkaya sayabilirsin. İşte Eren var, Mustafa Yumlu var, kalecileri oynuyor haftalardır. Yani iskelet gerçekten her hafta oynuyor. Ancak Kocaelispor tam tersi. Hem sakatlıklar, hem cezalar, hem kadro dışıları, Kocaelispor'un kadrosunun içi biraz boşaldı bu sıralar. Erzurumspor bu maçta bence biraz Favori gibi duruyor ama dediğim gibi Kocaelispor'un da artık o dipten yukarı doğru çıkması lazım. Bunu yapabilecekler mi? Bunu gerçekleştirebilecekler mi? Hep beraber göreceğiz. Bakalım neler olacak. Geçelim. Yine zirve adaylarından bir tanesi Ümraniyespor deplasmanda Balıkesirspor'a konuk olacak. Balıkesirspor maalesef 7 puanla ligin dibine demir atmış durumda. Ümraniyespor'da son haftalarda buhran dönemi geçiriyor. Kötü puan kayıpları yaşadılar ama bu hafta artık o kötü puan kayıplarını bir kenara bırakıp Balıkesirspor deplasmanından, Balıkesir deplasmanından 3 puanla dönerek artık düzlüğe çıkmayı hedefliyorlar. Galibiyete hangi yakın takım derseniz ben Ümraniyespor'un galibiyete yakın olduğunu düşünüyorum. Balıkesirspor'da hem bir kırmızı kart cezalısı var. Ankaragücü maçında maçın başında takımını yalnız bırakmıştı forvet oyuncusu. Bu maçta oynayamayacak. Ümraniyespor'da son haftaların o puan kayıplarını Balıkesir deplasmanından 3 puanla dönerek biraz hafifletmek istiyor. O yüzden Ümraniyespor'u burada ön plana çıkarabiliriz diye düşünüyorum. Bir diğer maçımız Bursaspor'la Manisa FK. Ligin iki aynı puanlı takımı. İkisi de 17 puanla. Bursaspor bu karşılaşmaları artık şey diye oynamalı. Ben playoff oynayacak mıyım? Ben playoff'a girecek miyim yoksa girmeyecek miyim? Şimdi Denizlispor'u gittiler deplasmanda mağlup ettiler 3-1. Çok şık bir galibiyet, çok temiz bir galibiyet, iyi oyunla alınan bir galibiyet. Özellikle Özcan Bizati hocanın bence Özcan Bizati'nin Bursaspor'unun en iyi oynadığı maç. İsmail Yüksek müthiş bir oyuncu. Yabancılar da yavaş yavaş topa girmeye başladılar ve Bursaspor deplasmandan 3-1 gibi net bir skorla ayrıldı. Buraya kadar her şey güzel. Şimdi Manisa Futbol Kulübü de geçtiğimiz hafta konuşmuştuk. Altay'ı kupa maçında ilk yarısında dar ettiler sahayı. İkinci yarıda ne olduysa Altay bir şekilde sürklase etti Manisa FK'yı ama şimdi Manisa FK evinde Kocaelispor'u 2-1 mağlup etti. Önemli bir galibiyet. Küme düşme hattından kendilerini kurtardılar. Şimdi onlar da ligin başındaki performanslarına geri dönmeye çalışacaklar. Yani Okan Eken gibi daha önce alt liglerin tozunu yutmuş, bu ligleri bilen oyunculardan aslında kurulu bir kadro. Çok kaliteli bir kadroları var. Son dönemde o puanları toplayamıyorlardı ancak yeni hocalarıyla beraber biraz o havaya, o tempoya girmeye başladılar bence. Ama burada dediğim gibi işte iki takımın da söz hakkı var. İkisi de 17 puanlı. Ben playoff mu yapmak istiyorum yoksa küme düşme savaşı mı vermek istiyorum? Bunun cevabını bence Bursaspor ve Manisa Futbol Kulübü bu karşılaşmada verecek. Bu maç berabere bitmez diye düşünüyorum. Ve bitmemeli. Bursaspor bence bu maçı ne yapıp edip kazanmalı eğer playoff oynamak istiyorsa. Ama dediğim gibi top yuvarlak, o oyuncular yeşil çime çıktıklarında onun cevabını verecekler ve hep beraber göreceğiz. Siz de yorum kısmına bu tarz karşılaşmaların nasıl biteceğini tahminlerinizi her türlü yazabilirsiniz diye ekleyeyim ve devam edelim. Gençler Birliği Denizlispor. Gençler Birliği Flash bir galibiyet aldı. Gerçekten flash bir galibiyet aldılar. Bandırmaspor deplasmanından 2-1'lik galibiyetle döndüler ve 3 puanlarını ekleyerek 20 puana çıkardılar ve böylece playoff yarışında ben de varım dedi Gençler Birliği. Çünkü Bandırmaspor deplasmanından alınan bir 3 puan çok değerli bir 3 puan. Özellikle 1-0 yaptılar. Sonra maç 1-1 oldu. Sonra 2-1 yaptılar. Yani maçı bırakmadılar. Maçı sonuna kadar istediler ve Bandırmaspor'un tabii ki burada penaltı kaçırma muhabbetleri de var. Onlar da etkili oldu ama Gençler Birliği gitti. Bandırma deplasmanından 3 puanla döndü. Denizlispor'da kendi sahasında Bursaspor'a 3-1 mağlup oldu. Fatih Tekke'nin öğrencileri bence parlak bir performans sergilemedi. Çok kötülerdi. Yani sahada neredeyse yürüdüler ama bu Gençler Birliği'ne karşı da sökmeyebilir. Gençler Birliği kendi sahasında Denizli'yi mağlup etmek için bence favori bir olarak burada bunu işaretleyebiliriz diye düşünüyorum. Geçelim Keçiörengücü Bandırmaspor maçına. Bandırmaspor bahsettiğim gibi Gençler Birliği'ne bu hafta 2-1 mağlup oldu. Aslında gelen maç biraz gitti. Nasıl oldu bu? Yani şimdi ev sahibi takımsın. Hava yağışlı. Kendi sahanda 60. dakikadan sonra penaltı kazanıyorsun. Bu penaltıyı atamıyorsun. Bu penaltıdan sonra Gençler Birliği geliyor, bir tane gol buluyor, maçı 1-0'a getiriyor. Sonra sen penaltıdan maçı 1-1'e getiriyorsun. Tam atacağım olacak işte baskı kuracağım derken Gençler Birliği'nin bir tane kontra yapıyor ve mağlup oluyorsun. Yani gelen maç bu şekilde gidiyor arkadaşlar işte. O yüzden birinci ligde yani öyle bahis falan yapıyor insanlar, işte böyle emin emin konuşuyorlar kendilerinden. Hiç öyle değil. Yani ne olacağı belli mi? Yani Bandırmaspor Gençler Birliği maçında Bandırmaspor favoriydi. O penaltıyı o oyuncu atsa Bandırmaspor galip gelecekti belki. Ama dediğim gibi işte o penaltı kaçıyor, Übeyir kurtarıyor onu. Oradan top dönüyor gidiyor, duran toptan gol oluyor, bir şeyler oluyor ve maç bir anda dönüyor Gençler Birliği'ne. Bunlar pamuk ipliğine bağlı bu oyunlar. O yüzden hem dikkatli olmalı oyuncular hem teknik ekipler dikkatli olmalı. Bu puan kayıplarının bazen telafisi olmuyor. Bandırmaspor bu telafiyi Keçiörengücü deplasmanında yapmak isteyecektir. Ancak Keçiörengücü de tabii ki boş bir takım değil. Onlar da deplasmanda Menemenspor'la 2-2 berabere kalmışlardı ve son haftalarda aslında fena da performans sergilemiyorlar. Bir galibiyet almışlardı geçtiğimiz hafta. Bu hafta berabere kaldılar. Yani puan kazanarak geliyorlar aslında Bandırmaspor'un karşısına. Ama burada şöyle bir şey var. Bandırmaspor eğer 25 puanını biraz daha yükseltmek ve zirveye yani 1'e 2'ye oynamak istiyorsa böyle karşılaşmaları kazanmak zorunda. Ama kolay mı? Bence gerçekten bu maçta haftanın zor karşılaşmalarından bir tanesi. Ben böyle beraberlik ve Bandırmaspor'un biraz daha ağır bastığını yani düşünüyorum açıkçası. Ne olur ne biter hep beraber ilerleyen günlerde göreceğiz. Sonraki karşılaşmamız bir İstanbul derbisi. İstanbulspor'la Eyüpspor arasında oynanacak. Eyüpspor geçtiğimiz haftayı bay geçmişti. İstanbulspor da Erzurum deplasmanından 3-1'lik mağlubiyetle ayrılmıştı. İstanbulspor kompakt bir takım, kendisini bilen, nasıl oynaması gerektiğini bilen bir takım. Erzurum deplasmanında 1-0 öne geçtiler ama koruyamadılar.
Koruyayım derken koruyamadıklarını ben düşünmüyorum ancak gerçekten Erzurumspor böyle ablukaya aldı İstanbulspor kalesini. Önce beraberliği yakaladılar, sonra da ikinci ve üçüncü golü buldular. İstanbulspor buna engel olamadı. Eyüpspor'da kadro kalitesi olarak Erzurumspor'a biraz yakın ancak son haftalarda takım istediği performansı sahaya yansıtamıyor. 2 hafta önce berabere kalmışlardı. Geçtiğimiz haftada mağlup oldular ve bir yara aldılar şampiyonluk yarışında. Eğer şampiyonluk yarışında ben de varım, ben de ilk iki sıraya oynayacağım diyorlarsa İstanbulspor karşısında 3 puan hedeflemeliler ve bence hem bay geçtiler, dinlendiler. Erzurumspor'dan mağlup dönen bir İstanbulspor var. Burada biraz avantajın ben Eyüpspor'dan olduğunu düşünüyorum açıkçası. Geçelim Boluspor Adanaspor maçına. Son haftaların formda takımları Boluspor gerçekten fark yarattı. 2 hafta önce Eyüpspor'u mağlup ettiler. Geçen hafta Ümraniyespor'u mağlup ettiler. Bu hafta da rakipleri Adanaspor. Acaba sıradaki kurbanları Adanaspor mu olacak göreceğiz. Ama Adanaspor'da şöyle, onlar da Tuzlaspor'la 2-2 berabere kaldı. Son 6-7 haftalık periyotta Adanaspor da fena performans göstermiyor aslında. Bu maçtan da böyle bir beraberlik çıkma ihtimali kişisel olarak yüksek buluyorum. Siz de kafanıza göre, kendi tecrübelerinize göre değerlendirirsiniz bu iki takımı ve ondan sonra da bu maçın ne olacağını yorum kısmında yazabilirsiniz. Son karşılaşmamız, haftanın son karşılaşması Tuzlaspor'la Menemenspor arasında. Menemenspor hakkında hiç konuşmak istemiyorum çünkü gerçekten <laughs> burada Menemenli kardeşlerimiz tabii ki yanlış anlamasın bizi. Hiç konuşmak istemiyorum derken şöyle bir durum var. Menemenspor'un ne yapacağı hiç belli değil. Mayın tarlası gibi bir takım. Yani bir hafta işte lider deviriyor, bir hafta son sıradaki takıma puan kaybediyor veya işte kendine denk takımlarla karşı berabere kalıyor. Ama rakip bu sefer playoff'ta iddialı konuma geçmek isteyen Tuzlaspor. Tuzlaspor da ligin kaliteli ekiplerinden, ancak Menemenspor'un hem hücum oyuncuları hem de defansif yapısı böyle deplasmanlardan 3 puanla dönmeye böyle ışık yakabiliyor. O yüzden ben bu karşılaşmada böyle yine böyle beraberliğin ağırlık vereceği ya da daha böyle kısır geçebileceğini düşündüğüm karşılaşmalar arasında yer alıyor. Birinci Lig'in hem 15. hem de 16. haftasını konuştuk. Takımların eksiklerini, gediklerini ya da iyi yaptığı şeylerden bahsettik. Birincilik hakkındaki şampiyonluk favoriniz, maçların sonuçları, her şeyi, tüm düşüncelerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Bu videonun daha çok kişiye ulaşması için de videoyu lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda görüşelim. Hoşça kalın.